Aç flaşını aç. Çek bakalım filmi nasıl gösterecek. Bir çek bakalım. Şey mi, resim mi?
Çekiyor hocam.
Gösteriyor mu senin şey kamera?
Gösteriyor gösteriyor.
Gece de çekiyor mu?
Gece de gündüz her tarafta. Çekiyor çekiyor. Ağaçları da çekiyorum hocam. Ağaçlar cillop gibi çıktı.
Tamam. Hadi bakalım bakalım.
Geleyim hocam. Seni mi kıracağım bu yaştan? Hani hocam hurmamız? Bahçemiz burası mı? Bademli çikolatalı büyük yirmi.
kırk sekiz hadi geç.
Onda da para var mı hocam?
Tartılma da bedava.
Bedava mı hocam?
Evet. Hurma bahçesine gelmek de bedava. Hurma yemek de bedava.
Tamam.
Evet. Tamam. Görüşürüz.
Sıraya girelim arkadaşlar.
Tartılmak bedava. Evet.
Ne diyor bu ya? altmış yedi kilo.
Ne?
Yok canım yanlış mı? Bir kırk altı kilo. Mahsus çıkıyor bunlar.
Nur, Nur hocam seni sesleniyorlar.
Ben de arkadan yapıyorlar.
Tartılmak bedava. Bakayım zayıflamış mıyım ben? Hacılar zayıflatmış beni.
Anam hocam ne yaptın sen ya?
dört kilo zayıflatmışsınız beni.
doksan bir okka çekiyorsun hocam.
dört kilo zayıflatmışsınız.
Evet,
Hocam doksan bir okka mı çekiyorsun?
Merak ediyorum.
Ne ne
dört kilo zayıflatmışlar hacılar.
dört kilo bir şey değil.
Celdi celdi hacı.
altmış iki elim altmış bir olmuş.
Kaç olmuşsun?
Tartılmadı bak.
Ben tartılmıyorum. Benim kilom belli ya. Benim kilom belli ya. kırk sekiz kilo çekerim kemikli. Bademli çikolatalı büyük. Nasıl güzel mi?
Malzemelere bakarken seni çekiyor.
Hadi bunlardan tatacağız mı bademli küçük?
Hayır tattırıyor.
Bademli çikolatalı küçük orta boy. Güzel mi acaba bunlar? Vallahi de. Bu on beş diyor. Bakacağız tatlarına tabii ya. Bakmadan olur mu? Çikolata hediyelik. Bak susamlı hediyeliklermiş bunların aynı.
Kapayı mı? Yönetmen hanım.
Kaça diyormuş bunun kilosuna?
Annem nerede?
Kaça diyormuş bunun kilosuna?
Ha meb mebra mebrum mebrum bak mebrum. Mebrum hurması. Ha. Ana Ahsen'e bak, bak saçlara bak. Saçlara bak. Biraz seni çekelim.
Bu da paketlerimiz burada.
Onu çek, Ahsen'in yüzünden çek.
Nereye gidiyor?
On altı lira, on dokuz lira.
Sen zengin adamsın.
Nasıl hacı amca?
Ne? Hurma yok vallahi.
on sekiz sekiz
sekiz liraya aldığım, yedi liraya aldığım hurma aynı vallahi bak.
Ciddi misin ya? yirmi mi diyor bu?
Aynısı.
Mebrum mu da o?
Ya bırakın şu isimleri ya.
Bırakın mebrumu şunu bunu.
İsimleri bırakın Allah'ını seversen.
İsimlere takılmayalım değil mi hacı abi?
Ya ismi bırakın, bilmediğimiz yere memnun değil. O bir isim koymuşlar. Aynı hurma, hepsi aynı.
Hepsi aynı değil mi? Mebrummuş bilmem ne.
Gel gel bak.
İsimlere takılmamak lazım.
Göstereyim sana benim aldı, sana alacağım hurmayı bak.
Göster bakalım hacı abi. Gel gel hacı amca gösteriyor bak.
Şu hurma
Hangisi hocam? Ha işte o.
ikisi de yedi lira.
Allah'ını seversen. Allah Allah.
Tabii.
otuz lira mı diyorsun?
Şu bak bak şu hurma sekiz.
Ha. O da sekiz lira.
Sekiz.
Bu yirmi.
Buyurma sakın ha.
Tamam hacı abi. Yarın yarın gidelim seninle.
Sakın ha. Ula görüyor fiyata bak.
Yarın gidelim seninle hacı amca.
Allah'ım yarabbim.
Tadına bak bari be.
Ya baktım ben de tadını bırak millete bakma millet.
Aynı değil mi? Doğru söylüyorsun vallahi.
Sakın ha.
Doğru doğru. Sen yarın şey yapalım biz inşallah. Tamam hacı amca.
Bu hangisi?
Ben yemiyorum.
Vallahi yiyeceğim şimdi çekeyim.
O güzel değil bak, şu güzel.
Gördün mü hurmadan nasıl anlaşılıyor? Nasıl anlamıyorsun? Bak.
Bak. on dokuz olan güzel. Bak yirmi üç olan güzel, tamam mı?